Evet, bu biraz anlatır mısın? Kimdir, nedir bu? Size nasıl bir mağduriyet oluşturdu?
Abi öyle bir şey oldu. iki bin yirmi iki üçüncü ayın on dokuzunda benim Ankara Hastanesi'nde eşim doğum yaptıydı.
Evet.
Ondan sonra bize bir büyük borç çıktı Ankara Hastanesi'nde. Ben de gittim, uluslararası odası var, yabancılar odası.
Evet.
Oradan borcumu sormaya gittim. Bana dediler ki dokuz bin üç yüz T L borcum var. Ben de şaşırdım. Bu borcu ben ödemeye gücüm yok dedim. O zaman dedi öyle bir yer var dedi. Vakıf diye bir yer var, oraya gidersin. Oradan sana yardımcı olurlar. Zaten onlar yardımcı oluyor. Bizim anlaşmamız oluyor onlarla dedi. Onlara borcu düşüyoruz. Geri, geri kalanını da onlar ödüyor.
Evet.
on dokuz bin T L'den yedi bin beş yüz T L'ye borcumu düştüler. O yedi bin beş yüzü de vakıf öderdi.
Evet.
Evet. Ondan sonra beni bu Hüseyin Remzi diye abi yanına gönderdiler. O da onlar da şey yardımcısı beni vakıfa yönlendirdi. Vakıfa gittim. Vakıftan e, beni avrakın fotokopilerini, kimliklerini hepsini çektiler. Biz bir toplantı yapacağız, bir görüşeceğiz. Senin durumunu soracağız. Eğer yoksulsan biz ödeyeceğiz. Yoksul değilsen, varlıysan sen ödersin dedi. Biz seni soruşturacağız, araştıracağız. Tamam dedim. İki gün sonra beni aradılar. Dediler ki biz senin borcuna kefiliz. Biz görüştük hastaneyle de. Tamam dedim, Allah razı olsun. Hastaneye de gittim. Hastanede bana dedi ki tamam kardeşim, bunlar senin borcuna kefil oldu. Biz yedi bin beş yüz T L'ye düştük borcunu. O borcu da yedi bin beş yüzde onlar ödeyecek.
Evet.
Evet. Ondan sonra beni bu Hüseyin Remzi diye abi aradı.
Evet.
Benden yedi bin beş yüz T L para istedi. Saat dört akşamdır, dört buçuğuydu. Bana dedi ki yedi bin beş yüz T L getirirsen tüm borcun kapanıyor hastaneye. Getirmediysen borcun yükseliyor. Nasıl yükselebilir dedim abi. Ben çocuğu da annesini de taburcu ettim hastanede. Nasıl yükselebilir borcum? Dedi yükselir kardeşim. Benim de o, o arada do, o yedi bin beş yüz lira param yoktu. Bana dedi ki bu parayı getirirsen e, borcun bitiyor.
Anladım.
Getirmediysen borcun yükseliyor. Ben de o arada param yoktu. Ben dedim ki abi seni biraz sonra ararım dedim. Bakayım param olursa ararım. O arada bana hastane demişti ki bu borcu yedi bin beş yüz kalanı vakıf öder. O vakfın ismiyle benden yedi bin beş yüz lirayı istedi. Ben de gittim hastaneye dedim abi bunlar benden para istediler.
Evet.
Lan kardeşim dedi bizimle görüştüler. Nasıl senden para istediler? Vallahi kim abi dedim Hüseyin Remzi diye. Hemen aldı telefonu, vakfı aradı. Dedi siz bunun borcuna kefil oldunuz Hülya Hanım. Bundan para istemişsiniz. Yok dedi biz istememişiz. Kim istemiş bana dedi. Ben dedim Hüseyin Remzi diye bir adam aradı. Hemen telefonda onlarla tartıştı. Dedi siz nasıl böyle böyle yapıyorsunuz? Ondan sonra vakıf Şey Hüseyin Remzi abi aradı. Siz bundan para istemişsiniz. Ben hastaneden çıktım, Hüseyin Remzi beni aradı.
Evet.
Sen niye gittin hastaneye? Niye söyledin benden vakıf para istiyor? Sen tüm olayı karıştırdın. Biz senin dosyanı kapattık. Biz sana yardımcı olmayız. Git ne yaparsan. Ben de dedim ki gidersen şikayet ederim. Erşet Bey yanına Hasan Tor. Git nerede şikayet ediyorsan et dedi. Kralına git dedi. Kapattı telefonu. Bu e, üçüncü ayın yirmi beşi yirmi altısı olmuş. İşte çocuk dört beş gün olmuş doğalı.
Evet.
İşte ondan beri çek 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 bir yere yetişemedik. Her türlü yere gittim. Türen abi aradım. Türen Yeteneği Vakfı Başkanı'nı. Bana dedi ki, ben dedim Hüseyin Remzi benden para istedi.
Evet.
Türen abi döndü dedi ki Hüseyin Remzi kimin köpeği dedim, benim dedi benim vakfın ismiyle konuşuyor, ondan bundan para istiyor. Kimin köpeği dedi Hüseyin Remzi. Gelsin karşına. İşte onun yüzünden abi Ankara'da çok tilaferli eziyet çekiyor. O da Olcay Kılavuz diye milletvekili var, Mersin milletvekili var. Onun ismiyle herkesle e, iddialaşıyor, herkesi mağdur ediyor. Çok tilaferliği Türkmen diye hesaplamıyor, ayrımcılık yapıyor, yolsuzluk yapıyor. Yani çok insanın hakkında bu adam ters yolunda geziyor. Olcay Kılavuz'un diye ismiyle herkesle konuşuyor, herkesi mağdur ediyor. Yani biz böyle bir Türkmen istemiyoruz.
Ama şöyle Faiz,
Bu Türkmenin ismini bozuyor bu adam.
evet Faiz, e, Faiz Kasap Bey kardeşim. Şimdi Olcay Kılavuz'un bu tür şeylerden haberi yok.
Evet.
Olcay Kılavuz da bir iki resim çekip Olcay Kılavuz'un ismini ve resimleri istismar ediyorlar. Bu da herhalde onlardan birisi. Olcay Kılavuz biliyorsun Türkmenleri sever.
Aynen.
Türkmenlerle ilgili bu tür fenalıklara asla izin vermez.
Abi ben ben Olcay Kılavuz'un numarasını bana bir yetiştir, kendi numarası değil de İskürtler'in numarasını bana yetiştirdiler. Ben adamı hiç görmemişim ama resimlerine kadar. Böyle Mersin milletvekilidir, böyle bir kel kafalı, ben onun resimlerini her şeyini gördüm. Bana numarasını, İskürtler'in numaralarını getirdiler. Ben onu arayacaktım ama ben dedim ki yüksek yerlere yetişmeyelim, birbirimizin arasında halledelim. Ama bu insanın bize ayrımcılık yapmasını gördüm, haksızlık yapma. Bir tek bana değil, tüm tüla ben dedim ki bir canlı yayını açayım, tüm tülaferlere açıklayayım, bu adamın Telafer Türkmenlerine ayrımcılık yapmasını anlatayım dedim. Yani bu insan bize yaramıyor. Bir insan kendi cebi için çalışıyor. Ben beni o kadar adam aradı, o kadar başkan aradı, Telafer'den ağalar aradı. Bu adamın canlı yayını sil dediler. Ben dedim silmem. on günlük çocuğa insaniyeti olmayan başkanın başka kimseye olmaz. Biz böyle bir insan istemiyoruz dedim. Biz böyle bize bir böyle başkan lazım değil dedim.
Faiz Bey, Faiz Bey,
Bu kendi cebi için çalışıyor.
Faiz Bey, e, son cümleyi bir daha alayım.
Evet.
Siz diyorsunuz ki üç günlük doğan bebeğe sahip çıkmayan bir... Onu tekrar alabilir miyim? Ne dediniz? O esnada ses gitti.
Abi benim ben, ben onların üstüne, çocuk on günlüktü. Onların üstüne gittim altı aya kadar Kadir Gecesi mesajlar attım. Yani on günlük çocuğa insaniyet, merhameti olmayan insanın başka kimseye olmaz. Doğru mu değil mi? Başka kimseye olmaz ki.
on günlük dünyaya gelen çocuğa merhameti olmadı bu adam. Ya ben böyle bir başkana itiraf etmem yani.
Yani şöyle mi anlaması lazım dinleyicilerin? Şöyle mi anlaması lazım?
Evet.
Burada e, Türkmeneli Vakfı ve Türkmeneli Vakfı'nın mevcut başkanı Doktor Turhan Ketene yedi bin beş yüz euro, yedi bin beş yüz T L sizin çıkan borcunuzu onaylamış.
He. He.
Hastane de bu onayı kabul etmiş. Ama bu ismini, evet,
Kabul etmiş ama bu Hüseyin Remzi diye adam benden parayı istiyordu.
ben hemen bitireyim soruyu. Şimdi bu şahıs da, bu ismini zikrettiğiniz şahıs da e, şey yapıyor.
He.
Olaylar bitmiş, her şey onaylanmış. Çocuğu almışsınız hastaneden, gelmişsiniz eve. Birisi çıkıyor ortalığa, diyor ki bana verin parayı, ben dosyanızı kapatayım diyor.
Evet.
Bunun da ismini az önce zikrettiniz. Bu şahıs yani böyle mi yapıyor?
Evet.
Yani olay bittiği halde fazladan bir yedi bin beş yüz istiyor.
Evet.
Bu ne yapacak bu parayı? Bu pa- buradaki amacı nedir?
Evet, benden iste.
Buradaki amacı ne? İyilik mi yapıyor yani size?
Buradaki amacı öyle açıklayayım. Ben canlı yayında da açıkladım. Belki canlı yayınımı gördünüz. Bu bunun aldığı para benden alacaktı, cebine koyacaktı. Vakfın kendi hesabından hastane hesabını kapatacaktı. Olay bu abi.
Peki e, vakıf
Yani ben de parayı vermediğim için bu adam bana böyle eziyet çektirdi altı ay boyunca.
neler yaptı mesela altı ay boyunca? Çocuğunuzu tehdit etti mi? Sizi tehdit etti mi?
Abi ben ben
Evinize geldi mi? Kapınıza dayandı mı?
kapıma dayanmadı ama bir gün beni aradı gene saat on iki gibiydi falan, bana dedi ki sen erkeksen karakola şey pardon e, dernek evine gel, Türkmen evine gel. Tamam dedim, o gün de pazar günüydü yani ben de izinliydim.
Tamam. Devam edin, devam edin lütfen.
on iki sabah ben yatıyordum pazar günü, beni aradı dedi ki sen benim hakkımda öyle bir yorum yazmıştın. Evet dedim, doğru yazmışım. Dedim biz iş istiyoruz, böyle yorum video paylaşıyorum, biz şunu yapıyoruz, biz şunu, bu dedim hepsi yalan. Yalan dedim, başımdan geçen olay olduğu için dedim ben sana yorum yazdım. Erkek sen Türkmen evine gel. Tamam dedim, gelirim. Gittim karakoldan şikayet etmek için, özür evine e, karakol şey Türkmen evine gitmek için gittim, Türkmen evi kapalı. Arıyorum ulaşılmıyor. Hani neredesin dedim seni arayıp diyeyim ki ben Türkmen evine geldim ama Türkmen evi kapalı, adam ulaşılmıyor. Numarası ulaşılmıyor. Yani bu, bu insan bize yarar yani Telaferlerin çok eziyet çektiği, yani bir tek ben değilim. Çok insan eziyet çekti ama kimse çıkıp güçlü yani cesaretlenemedi, açıklayamadı. Ama benim canım yandığı için, altı ay çocuğumun çektiği için canım yandı. Ben bu canlı yayını yapmak zorunda kaldım. Ondan sonra aramış Çetin abigili, Çetin Nakşa'yı aramış. Ona demiş ki siz nasıl bu bebeğe yardımcı oldunuz, bu işittir demiş. Şu anda ben de Musul'dayım. Şimdi ah seninle Musul'dan konuşuyorum WhatsApp yoluyla. Ben Musul'dayım. Ben pasaportumu, çıkış tarihlerini, giriş tarihlerini, kimliğimi, Irak Kimliklerimi hepsini attım Çetin abiyle ben. Yani ben nasıl IŞİD olabilirim ki öyle olsa? İftira atıyor bana.
Feyz Bey, Feyz Bey,
Bir çıksın, ne ispatı var, ne ispatı var benim IŞİD olduğum, ne delili var, ne ispat ediyor. Hadi bakalım çıksın mahkemeye, desin ki sen IŞİD'sin, bana dava açsın hadi. İspatı nedir? Şu an ben seninle Musul'dan konuşuyorum.
Feyz Bey, bir şey soracağım size Feyz Bey. Şimdi sizden e, sizden yedi bin beş yüz T L isterken siz yine aynı şahıstınız.
Evet.
O da aynı şahıstı. E nasıl oldu da o sizden para istediği dönemde IŞİD olmuyordunuz.
Evet.
E şimdi IŞİD oldunuz. Yani eğer IŞİD'seniz o zaman IŞİD'den IŞİD'e yardım mı ediyor bir yedi bin beş yüz T L alarak?
Aynen. Evet.
Çünkü size diyor ki yedi bin beş yüz T L verin bana.
O zaman ben yedi bin beş yüz T L'ye aldığı zaman nasıl IŞİD değildim?
E, Yok şöyle şunu şu şu sorunun anlaşılması adına ben şey yapmak istiyorum.
O zaman para cebine giriyordu, o yüzden IŞİD değildim.
E, bu soruyu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi e, e, size iyilik yapacağım diyor.
Evet.
yedi bin beş yüz T L verin, sizin iyilik yapacağım. Hastanede dosyanızı kapatacağım diyor.
Evet.
Öyle mi diyormuştu size?
Evet. Evet, evet, evet.
E, peki işi, IŞİD'e mi destek olmuş oluyor yani eğer IŞİD'seniz siz? IŞİD'e destek oluyor Ankara'da.
Ya, demek ki öyleymiş.
IŞİD destekçisi mi bu?
Bilmiyorum ki öyle, demek ki öyleymiş yani. Bir çıksın mahkeme açsın, dava açsın, bana ne ispatı var? Ha şu an ben Musul'dayım, Musul'dan konuşuyorum seninle.
Siz de diyorsunuz ki siz de diyorsunuz ki eğer namusluysa elinde ne belge varsa ortaya koysun.
İki üç gün oldu ben geleli.
Böyle mi diyorsunuz efendim? Doğru mudur?
Koy, koy, koysun abi, koysun, sıkıntı yok. Ben herhangi yere istediği yere gidebilirim, çıkabilirim. Mahkemeye davet açıp açsın bakalım. Hadi. Ya öyle yola ya.
Buradan peki şu an şu, şu an bu bu bu, bu işitsel e, söyleyişi haber yapacağım biliyorsunuz değil mi?
Heh.
Ben bunu zaten başta da belirttim. E, şu an sizi dinliyor.
E,
Neler demek istersiniz bu sizden yedi bin beş yüz almaya çalışan sonra sizi IŞİD olmakla suçlayan kişiye neler demek istersiniz? Şu an sizi dinliyor. Seslenin kendisine.
ya şimdi yani ben öyle demek, öyle bir şey demek istiyorum. Yani Olcay Kılavuz'un ismiyle herkesle iddiaya giriyor, herkesi korkutuyor, bütün telaferlere çektiriyor eziyeti bu adam. Yani bize, bize böyle bir insan lazım değil abi. Ne için biliyor musun? Şimdi biz Türkmen olduğumuz için, böyle bu kadar eziyet çektiğimiz için, savaş için, bilmem ne için. Ben iki bin on sekiz sekizinci ayın yirmisine kadar Kerkük'te Yahyava kampında yaşadım. Ondan sonra Türkiye'ye geldim. E ben de zaten Türkiye'ye e, viza ile girmişim. E nasıl ben işte olabilirim ki iki bin on sekize kadar Kerkük'te yaşıyorsam? Niye iftira atıyor, niye böyle konular açıyor benim hakkımda? O Olcay Kılavuz'un ismiyle, milletvekili ismiyle herkesi korkutuyor, herkese şey yapıyor yani. Ben açıkladım millete çünkü başkasının başında olmasın, bir iş millet duysun, ben millete açıklayayım diye söyledim.
Başka bir
Bu canlı yayını yaptım.
Anladım.
Evet, evet abi.
Anladım, anladım. Ben bunu haber e,
Yani ben onun yüzünden o beni o beni saat e, ben canlı yayın açtığım zaman çayla saat on iki buçuk gece aradı beni. Sen benim hakkımda canlı yayın açmışsın, benim hakkımda konuş. Evet dedim, açmışım. Benim canım ciğerim ezildi dedim. altı aydır çekiyorum çocuğumun izinle. Sen altı aydır bana özel... Yok ben senin işini çözecektim, ben senin işini görecek. Abi dedim, Çin, Çin'de olsaydık altı ayın içinde bir şehir yapardılar, bir şehir dikerdiler. Sen altı aydır benim için bir imza atıp veremez miydin ki? Dedim sen kendi dilinde dedin ki ben dosyanı kapattım, sen git ne yaparsan yap, biz bu borcu ödemeyiz dedin.
He, şimdi nasıl çözüyorsun? Canlı yayın açtığım için, millete açıkladığım için mi çözüyorsun? Git canını. Beni Telafer'den ağalar aradı, cephe aradı, başkası başka çok insan aradı bu adamın hakkı için. Sen git canlı yayınlarını sil dedi. Ben dedim niye gerek? Benim Muhammed Seman Ağa sağ olsun hemen canlıda duydu benim işimi. Hemen dedi bunun borcu neyse ben kapatırım. Kaç dolar yapıyor? bin yüz dolar yapıyor dediler. Hemen adam kefil oldu borcuma. İki gün sonra tüm borcumu hastaneye kapattı. Evrakları her şeyi delil etti. Paylaştıydık biz de. Yani bize böyle bir insan lazım değil. Yani böyle milleti kandırıyor, milletin hakkını yiyor. Öyle o Olcay Kılavuz millet saygı salamımız e, Olcay abimize onun ismiyle herkesi tehdit ediyor, herkesi korkutuyor. Niye gerek? Niye gerek öyle işte?
Evet, yani sahtekar diyorsunuz. Sahtekarlık yapıyor diyorsunuz yani.
Ya ben ben bu adamla çok yani altı ay çektiğim işleri Kadir gecesi attım ona mesajlar. Kadir gecesi aradım. Kadir gecesi rica ettim. Benim için değil o çocuk için dedim. Bu adamın bir faydası olmadı. Niye? Çünkü merhametsiz insan. Para verdin cebime koyayım yaparım işini. Vermeden koyayım yapamam diyor. Yani de öyle demek. Değil mi abi?
Peki. Başka bir eklemek istediğin bir şey var mı? Bunu haber yapacağım biliyorsun. İzin de veriyorsun. Başka bir eklemek istediğin var mı?
Yapabilirsin abi. Ben zaten ben canlı yayın açtım. Herkes duydu. Yani sen de haber yaparsan ne yaparsan yap.
Ben
Ben hiçbir korkum yok yani.
teşekkürler. Teşekkür ederim. Yok, korku söz konusu değil.
E, e,
İzin, izin almak için şey yaptım. E, tabii Turhan Ketene de Turhan Ketene bunun ismini, evet.
yok ben hak ben hakkım ben ben haklı olduğum için hakkımı hakkımı istediğim için ben o canlıyı yaptım.
Siz hakkınızla devam edin.
Ben korksaydım, çekilseydim bu canlıyı yapmazdım. Çek, kendi resmimle, kendi oturarak yaptım. Evrakım, deliyetim, her şeyim ispat ediyor elimde. Onun da bana bir ispatı varsa açsın bana mahkeme, açsın bana delili. Bana diyor ki işitsin bilmem nesin öyle demiş ya bana Çetin abiyle Almanya'ya aramış, siz nasıl yardımcı oluyorsunuz bu adama demiş ki. E açsın bana mahkeme, hadi bakalım ne deliliyeti var benim işte olduğuma. Şu an ben seninle Musul'dan konuşuyorum ama nasıl ispat, nasıl işit olabiliyor Musul'a giriyorsam? Sınırdan nasıl geçiyor? Pasaportumda elli tane imza var benim sınırdan geçiş çıkış e, şeyden. E, İbrahim Halil'den Peşhabur sınırından geçiş çıkış imzalarım var hepsi pasaporta.
Anladım. Peki. Teşekkür ederim Feyzi Bey.